Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizin için hazırladığım muhteşem bir videoyu sizlerle paylaşacağım. Magazin haberlerinin analiz videosunu sizlere sunuyorum. Sıla Türkoğlu hakkında sürpriz gelişmeler yaşandı. Halil İbrahim'in bu birlikteliğe tepkisi Esra Bilgiç ve Hazal Subaşı boykot kararı aldı. Ömer Gecün ile asla çalışmayacağız paylaşımını yaptılar. Başrolünü Halil İbrahim Ceyhan'ın oynayacağı yeni filmin başrollerini Hazal Subaşı ve Esra Bilgiç'in oynayacağı konuşulmuştu. Ancak Hazal Subaşı ve Esra Bilgiç asla dizide oynamayacağını açıkladı. Çok güzel bir dayanışma örneği verdi. Haberin detaylarını öğrenmek için videomuzu sona gelelim haberin detaylarına. Sıla Türkoğlu'na yaptığı saygısızlıkta herkesin tepkisini toplayan Ömer Gecu'ya Esra Bilgiç ve Hazal Subaşı da tepki gösterdi. Esra Bilgiç ve Hazal Subaşı oyuncuların göz ardı ettiği bir erkek figürü etrafında dönecek bir hikayede oynayacağını açıkladı. Hazal Subaşı ise Ömer Gecu'nun açıklamalarını